Derken 500 oldu hasta. Kutlayalım keserek bir pasta. Hep birlikte el ele.
İlki 1996 yılında Amerikan firmalarının ortaya çıkardığı damar içerisine girerek geri çekilebilir bir stent yardımıyla veya bir kateter yardımıyla pıhtıyı çekme işlemi. Desteklerini alarak ve onaylarını alarak 2017 yılında mekanik trombektomi işlem hemşiremizle beraber hemşirelik ekibini de kurduk ve anjiyografi ünitesinde koroner yoğun merkez içerisinde Sakarya olarak 5. sırada kabul gördük, akredite olduk. Ardından bitmedi. İnme hepinizin bildiği gibi beyni besleyen damarların ani bir şekilde tıkanması veya yırtılmasına bağlı kanamayla ortaya çıkabilmekte. Beyin damar tıkanıklığı bilinenin aksine kanamadan çok daha fazla gözükmekte. İnme aslında çok büyük bir ölüm ve sakatlık sebebi. Hepimiz biliyoruz ki dünyada ölümlerin en büyük ikinci sebebi ve erişkinlerde sakatlıkların en sık sebebi inmedir. Türkiye İstatistik Kurumu'nun 2023 yılı ölüm sayısı bildirisi 525 bindir. Bunun üçte biri dolaşım sistemi hastalıklarından ve bu dolaşım sistemi hastalıklarının da 5'te biri serebrovasküler hastalıklarından kaynaklanmaktadır. Yani geçen yıl ölümlerin her 16'sından biri inme nedenle meydana gelmiştir. Peki çözümü var mı? Evet, çözümü var akut tedavi yöntemleriyle ama bu zamana bağlı. Hepimiz biliyoruz ki beyin damar tıkanıklığı olduğu zaman dakikalar içerisinde hücre ölümü gerçekleşmekte ve eğer bu tıkalı damar tekrar revaskülarize edilemezse, yani açılamazsa hücre ölümü daha da genişleyerek artık irreversible, geri dönüşümsüz hale dönüşecektir. Her bir dakikada 2 milyon hücre ölümü olduğunu bilmekteyiz. Bu akut inme tedavisinde, beyin damar tıkanıklığı tedavisinde standart tedavilerin ilki 1996 yılında Amerikan firmalarının ortaya çıkarttığı IV-TPA, yani intravenöz trombolitik tedavi. Bu standart tedavi ülkemizde 2006 yılında bundan tam 10 yıl sonra ruhsat alabildi. Bunların dışında bu TPA tedavisinin fayda edemediği daha büyük damar tıkanıklıklarında bir başka alternatif tedavi yöntemi ise mekanik trombektomi tedavi yöntemi. Yani endovasküler yöntemle damar içerisine girerek geri çekilebilir bir stent yardımıyla veya bir kateter yardımıyla pıhtıyı çekme işlemi.
2015 yılında bu tedavi yöntemi de artık kılavuzlara girmiş oldu. 2014 yılından itibaren 10 yıllık bir inme ünitesi serüvenimiz ve 2020 yılından itibaren de 4 yıllık bir inme merkezi olmanın haklı gururunu yaşamaktayız. Şu an nüfusumuzun %70'i inme merkezi hizmetlerinden yararlanabilmekte. Ama maalesef %30'luk bir halkımız bu inme merkezi hizmetlerinden mahrum durumda. Bunu yapabilmek için bölgenin en eski, en tecrübeli ekibi kapsamlı inme merkezi olarak bu boşlukları doldurmanın tedavi hizmetleri yanı sıra artık eğitim açısından da bize düşen büyük bir misyon yüklenmiş vaziyette. Bu misyon sayesinde yetişecek genç arkadaşlarımız ile belki daha nice 500 hastaları tedavilerine kavuşturacağız.
Sakarya Eğitim Araştırma Hastanesi hakikaten 1300 yatağıyla, 11 farklı kampüsüyle, 6000 çalışanıyla devasa bir kuruluş olarak bugün Sakarya sadece Sakarya halkına değil, aynı zamanda Batı Karadeniz, hatta Kocaeli ve İstanbul'daki vatandaşlarımıza da en üst düzeyde sağlık hizmetini sunan bir kurum haline gelmiş. Bugün 500. Mekanik trombektomi olayının da bizim hastanemizde yaşanmış olması, artık sonuçlarımızın 500'lerle, diğer birçok branşta binlerle ifade edilen değerlere ulaşması bizim hastanemiz açısından gerçekten gurur verici bir tablo olarak karşımıza çıkıyor. Bu noktada tabii biliyorsunuz bir ekip işi, sadece hekim arkadaşlarımız değil, bunun mutfağında birçok mesai arkadaşım, sağlık profesyonelleri arkadaşlarım mevcut. Bu noktada emeği geçen tüm arkadaşlarıma teşekkür ediyorum.
Sakarya olarak kendimizden üst grup olan illerin de birçoğunun önündeyiz. Neden? Çok nitelikli bir hizmet veriliyor. Burada sevgili öğretim üyelerimizin, yine ekiplerimizin, hemşirelerimizin, yardımcı sağlık personellerimizin katkısı çok büyük. Bu anlamda ben kendimi de şanslı hissediyorum böyle bir ilde bu pozisyonda bulunduğum için. Ben tekrar çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi birçok ilde bulunmayan inme merkezi, kalp merkezi baktığımızda bizde inme merkezi 10 yıl önce kurulmuş. 10 yıl önce ilk işlem yapılmış. 4 yıl önce de bunu daha da ilerleterek, genişleterek merkez haline getirmişiz. Dolayısıyla ben emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.